Abi.
Helal Melih. Allah Melih nasıl korkuttun beni.
Gördü beni. Mid'e smoke geldi. Infom yok.
Şimdi B stack yapabilirler ha.
Atayım deneyeyim ya be ya.
Bilmiyorum.
Infom yok beyler. Long push olabilir.
Ben lower'a indim.
B stack olabilir. Her şey olabilir.
Kar temiz ha, City gördüm bir tane.
Eyvallah.
B temiz.
Gel abi.
Helal Melih. Helal beyler.
Eline sağlık.
Eline sağlık.
Ellerine sağlık.
Ben milyon çıkıyorum abi.
Hadi durun ben kutlu.
Çık abim.
Revo, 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 Revo. Al keleşi. Ver. SSC'yi. Tamam. Çıkartın beni longa.
Hadi beyler alırız ya.
İçeri flash atacağım Mele.
Okey. Nasıl içeri?
Bildiğin içeri.
Eyvallah Burak'cığım.
Araba.
Karı yakalım yakalım.
Smoke flash atmadan oynamayın.
<laughs> Yanıyor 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 kar. Helal. Abi
Ne yapacağız?
Geliyorum.
short oynasan tatlı olurdu ya.
Smoke var fazladan bak Rebo kullan smoke al istersen.
Kanka short açılıyor şu an. Short bana rushlıyor. Bak radarda gör. Gördün mü?
Flash attım tepeye.
Gördüm.
Körüm.
Radardan gördüm ben de onu.
İki side.
Ulan
Helal.
Helal oğlum.
benle oynuyor bu oyunu ya.
Smoke'da.
Default'a kurdum.
Benle oynuyor bu oyunu. Arkadaşlar buna radar takip cıbılmation diyoruz. Mesko sen gösterme. Tamam ben pick atacağım. Short mu?
CT adam. CT CT.
City.
City.
Yap Nazdrovyan'ı.
7-1.
Yok. Nasıl aldın onu ya?
Helal.
Ne öleceği belliydi zaten. A4 oynamak isteyen var mı?
Yok abi sağ.
Okey.
Yok ya. Deneyeyim mi longu beyler, yakınım baya.
Go.
Dene.
Çocuklar B tutuyor mu çok merak ediyorum ha.
Ben Enes Bey'e koşsana bir mid'e bakmaya çalışayım. Direkt dümdüz koş. Dün ama <laughs> bakamayacağım bir de.
Abi hayır.
Geçti be.
Smoke'lu zaten.
Senin hareket etmemen lazımdı.
Göremiyorum hiç smoke'lu.
Benim etmem lazım.
Gel gel.
Sana dümdüz koş dedim ya o yüzden sana.
Biri kara atladı.
Kar yakın.
Biliyorum.
Melih karı yakacağım.
Mezi hoş geldin yavrum.
Ne yaptım?
Az. Short açılabilir mi?
Kar kar Melih. Öldü.
Helal.
Short'a bakıyorum ya.
Nerede Melih?
Mid'e flash atacağım bir.
Light.
Attım. C4 sen de Can gel. Gel gel gel.
Göremiyorum ben burada.
Tünel pushladı biri.
Gireriz. Önden gidiyorum ben Aktaş. Site var mı?
Yakacağım.
Tünel tutacağım. Gel. Kar üstüne flash atıyorum
Var, yakın
Flash atıyorum.
Melih.
yakın yakın.
Attım.
Yakın yakın. Helal.
Kanka molotof vardı elimde ya pardon.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok biliyorum. Pardonluk durum yok ya.
Side'a dikkat, side'a dikkat.
Light olabilir.
Son tünel, son tünel, son tünel.
Tamam son tünel mi? Okey.
27 vurdum, AK sevleyebilir.
Medi. Tier 1'le abone olmuş. Hoş geldin. Teşekkür ediyorum.
Çık da.
<clears throat> Valorant'ın
Ne?
Oraya mı kuracaksın abi?
prosu.
Dayı dağa çıktın.
<clears throat> Hayırları verin.
I'm sorry ya.
Hayırları verin. Neyse. Arkadaşlar mid AP alıyorum. Bu adamların kimiz çekiyor kimiz çekmiyor. Ben bir bok anlamadım by the way.
Bence AWP'yi al, B'ye git kanka. B'den sürekli gösteriyor.
Yok yok. Şey yapacağım. Mid'e bakacağım. Biri bence B'ye yakın gitsin.
Koş longa. Koşun longa, alalım longu.
Can sen B'ye gitsene.
Tamam.
Lower'dan lurk oynarsın en kötü.
Dön.
Melih içeri flash atacağım geç patlayacağımız için ya tekrar.
Smoke geldi mi de? Göstermiyorlar mid'de. Bilmiyorum. Beyler infom yok. Mesko tam spotçu ya.
Attım smoke.
Flash atıyorum.
Ya bu ne şimdi?
Bir pit.
Pit. 66.
Geldim purple.
Helal
Bekle.
Yavaş oyna ya.
Revo.
Yavaş oynayın.
Biri long, long AWP.
Aynen yavaş oyna. Flash atacağım bir tane derin. Bekle. Attım. Gel Enes. Vurmuşuz lan adama.
Çok güzel kaçtın.
Dön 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 B'ye gel.
Çok.
Tamam biz ne yapıyoruz ama?
<laughs>
Zınk.
Mid mid mid.
Can abi sana geçti galiba.
Kapıya smoke atman lazım gelirken.
Attım.
Geldim. City var AWP göstermeyin kankalar.
Window bende.
Camı yaktım.
30'um var.
Kal tünel kal. Tünel kal Alp.
AWP ile mi? Dur ben buradan
Aha.
3'e 2'siniz bak.
şeye bakacağım. Tünele baksana purple.
3'e 2'siniz.
Geçtim geçtim.
Tam kapıya bakıyorum ben.
Ne güzel purple dedim. Bir daha da öyle bakacağım.
Purple. Look at this shit tunnel.
Sana şu an geçemez Can abi.
Aynen. City'den AWP pikliyor büyük ihtimal ya. Paramız var mı Can? İstersen dene.
Bakayım var ya, deneyebilir.
Var var dene Can sen.
CT kaç.
Hayır hayır deneme de 2-2'ye düşüp koşmasınlar.
CT kaçıyor.
Yok süre yok kanka bu saatten sonra.
Koşamazlar ya, zaman yok.
ALTV neyi mi var? Nereye koşuyorlar? Sikerim ha.
Sağ long, sağ long.
Oğlum bana neden sıkıyorsun?
Adam geldi. Lower lower.
Yalanlarını sikeyim senin.
Aa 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 aa.
Yiğido.
Long'a çıktı galiba adam.
Selamünaleyküm yayınlar. Seviyorsun Alp'cim. Bu ilk donate'in demiş.
Bitti adam. Hadi be Can abi.
Eyvallah yiğidim. Hoş geldin.
Helal be sana.
Teşekkürler. Helal can arkadaş.
Tere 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 tere.
Atarım.
Yazayım. Kanka sana bir şey yazacağım DC'den. Yazabiliyor muyum? Insta'dan mı yazayım? DC'den ekli değilsek yazamazsın da Insta'dan yaz ya. Insta'dan şey yapabilirim.
Bakıyor mesajlar.
Bildirim olmasa da görürüm. Bakıyorum Insta mesajlarına kanka. Yok takipleşiyorsak bildirim düşüyor zaten buna. Takipleşiyorduk galiba seninle. Aynen aynen.
Smoke tutuyorum.
Yaz Insta'dan kanka. Bakarım ona.
Long AP sol sol sol.
Bir tane daha, bir tane daha. Öldü, öldü.
Geldim longa.
Karı
Helal abi.
Umarım çözebileceğimiz bir şeydir be.
yak, helal. Cross'tayım kara.
Uzak smoke at.
Attım, atabildim bilmiyorum. Rampa flash attım 1.
Yakın gitti galiba.
City flash attım 2.
CT yakın.
Abi long kaldım ben.
Yakın yakın smoke'ta.
Kör vurdu, kör vurdu.
Evet. Ölmedi hala.
Kuracağım beni koru.
Çıktı.
Muhittin. Muhittin ninja var.
Öldü.
Muhittin öldü.
Smith öldü.
Tam bir ninja.
Short biri.
Helal.
Ninja öldü.
Son adam, son adam short.
Short o da.
Öyle bakma
Short.
Yapma.
kanka.
Bir dakika sakin.
Mesko birim var. Mesko. Mesko!
Ha 64 vurdum abi.
Eline sağlık kardeşim.
Başaramadık.
Abi ne yapıyorsun, iyi misin demiş Tosbik.
Mermi yokmuş ama silahında ya.
İyi be. Ne yapalım? Melih bakmasaydın şortu almıştık lan. Ne hissediyorsun?
Kargaşa oldu. Çok kargaşa oldu. Hiçbir şey görmüyorum.
Anlat lan.
Anlatayım.
Çabuk affettir kendini. Vur hepsini.
Tamam.
Melih keleş at. Lan silah atın. Atamazsın.
Allah rahmet eylesin hocam.
Tamam atmış. Melih koş longa koş.
Girdim.
Yaptım yine sana kıyamı koş.
Mahmut.
Ben de yapacağım.
Ben de yapacağım diyor. 5 vurmadan yapamazsın o kıyağı. Hadi bakalım.
Smoke tutuyorum, önünden geçin.
Geçeyim mi?
Olabilir.
Beyler.
Arkadaşlar.
Abi gene önüme geç.
Abi 10'a 10'a geldik ve kaybettik.
Yürüyerek vuruyor bu göt.
Böyle bir şey olamaz ya.
Bir dakika sakin. Ya aman koyayım. Ya beyler bak longa önünden niye zıplamıyorsunuz?
Çünkü tam ortaladığı için atlayamadık.
Abi zıpla kafasından.
B rushlasanıza ya. Gireriz büyük ihtimal. SSC atsana bana Can.
Bak, iki tane çok önemli round gitti.
Ekolayalım mı?
Can bana SSC at. Al bunu kanka. Teşekkür ederim. Koşsanıza B'ye. Çek çek çek. Mektenleri çekin abi, girin B'ye. Beleş 2 round gitti.
Giriyorum.
3 round attı. Ne ikisi? Mid smoke.
İki round gitti de harbi çok saçma. Hadi. Atıyorum yukarıdan bir flash.
Abi smoke.
Sumom yok.
Bu adam bir B'de bir A'da, ben anlamıyorum.
Xbox door.
Mesko bizi mi vurdun Mesko?
Ne yapayım abi? Adama da vurdum.
Hile azaldı mı? Aksine anasını satayım. Hile ne zaman bu oyunda hile azaldı ki? Bu HRN beni çok şüphelendiriyor ya. Çok şüphelendiriyor. Lan olsa bir şey oldu az önce. Gel bir daha bak da vurayım beyne.
Arkası mı geliyor lan?
Aynen.
<clears throat>
Selam, bugün PUBG var mı yayınlar? Bugün PUBG belli olmaz ya. Yani maybe yes maybe not. Abi B kaç tutuyorlardı? Bir kere B koştuk.
Oğlum kalsaydık.
Abi 3 3.
Keşke eko kalsaydık.
Atsanıza flash longa.
Bak Eren'e gelmesin şu anda ya.
Abi bizde flash yok. Can atacak, can atacak. At can.
Attım.
Gelemiyorum. Gelemiyorum. Geldim.
Bir tane daha var galiba.
At flash. Var mı?
Flash'ım yok.
Atacağım yukarıdan
Karda
Ara ben.
bekle.
karda.
Attım.
Dönüyorlar, dönüyorlar.
Varım.
A'ya dönüyorlar, A'ya dönüyorlar. Helal.
Mid öldü.
B oynayın, B tek olması lazım.
Nice abi.
Evet. B tek şu an.
Tamam döndürelim
Ama
Short açılmış.
döndürelim.
Short açılmış.
Ben longa giremedim ki ya.
Ben midden oynayacağım.
short var, dikkat et.
Bombayla tek mi abi?
Beyler B'ye dönüyorlar. Gördüm adamı.
Nasıl yani?
Melih lower'a in bence.
Short. Emin adımlarla yürüyor kral.
Geldi mi?
Gelmiştir.
Mid.
Biliyorum. İşte short açıldım bana, ondan infom yok Melih.
Sağına dikkat et abi. Melih ekranda yoktu. Mid öldü.
B mi oynayalım, A mı oynayalım?
Short oynayayım abi.
Tamam, ben long girmeye çalışacağım da büyük ihtimal bu adam bende.
Ne
Sana mı
Hayır sayda kaçmış.
alaka?
gelmiş o adam?
Evet.
Evet.
Nereden vurdu seni?
Abi önünde Ninja'nın orada. Çıkışı gördün mü?
Hiç ses verdim mi ben?
Hayır.
Ya ben ağlamayacağım zaten de neyse.
Öyle zıplayıp eğilip çıkmak ne demek ya?
Can abiye bu çocuk <laughs> fena şey yapmıştı City'deyken. Neyse çıkıyorum.
Ne yapıyoruz?
Beyler. Smoke'um yok. Molly aldım. Ben long çıkıyorum yine.
Yine mi force?
Force ya. Flash atın long her seferinde alıyoruz bak. Biri smoke tutsun arkada.
Aa!
Atıyorum.
Tutuyorum ben.
Ayarlarım, tuşlarım karışık şu an var ya. Parmaklarım basmıyor sinirden.
2 2 bir tane daha bir tane daha. Helal beyler.
Ne yapacağız?
3 4
Kar kar. Helal.
Attım flash.
City City. Bir City bir kar.
Döndürsene.
2.
Körüm kör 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 kör.
Kar öldü ya.
Döndürelim mi?
Kara öldü. City tarafı var rampaydı.
Dön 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 dön. Alp döndüm.
Tamam, AP aldım. Gel. De bu arka gelebilir bak. Geldi short.
Duydum.
Short'a çıktı o.
Upper tarafında.
Can koş B'ye. Can koş B'ye. A'ya smoke at, koş B'ye.
Atmadım bir şey, direkt koşuyorum ya.
Tamam koş. Amına koyduğumun seni.
Helal A da gelebilir.
Siktir git ala piç kurusu.
Alp mid'e inmen lazım.
Burada diğeri de bende bende.
City'de adam. Oha.
Son adam City kanka.
Sen de abi. 1v1'sin. Rahat oyna.
Selamlar Mobile. Hastayım olana. Eyvallah. Ben de hastayım da ama işte böyle hileler... Hadi bir şey demeyeyim. Bu tarz oyunlarda nedense otomatik düşüş oluyor bende.
Kaybettiğimiz bir şey yok ya hadi. 15-15.
Olanı değil direkt sana hastayım kolu geldi atadan. Aa yatacım. Seviyorsunuz lan bu hayatı.
AP.
Kanka. Yakın yakın yakın.
Orospu.
Flash'la çıkalım bekle. Attım yukarıdan flash.
Siktir git Mario oyna.
Flash attım.
2 ekstra denemeyin.
Gel geri yavaşlatalım Melih yavaşlatalım.
Alp B'ye oynuyor. Alp B'ye oynuyor.
Ben bekliyorum şu an. Bir mit vurdum o kadar. Duydunuz mu?
Hı hı.
Bekle bir city dip atacağım. Smoke aldın mı?
Aman okulum bana laf atan piçe bak. 3 tur ölüyor.
Ne yapalım?
Ya bu player saçma sapan bir yerlerden çıkacak yine.
Short gireyim ben.
Hayır her seferinde benim karşıma pik atıyor bir de ya. Belli ki ghostluyor yani. Hadi hile olmasın da. Geldim A'ya.
Güzel oyna A'ya.
Çıkışı görüyor musun?
Geldim A'ya.
Site göremedim.
Sayda molly attım yok.
City. Piklemiyorum.
Aa çıktı galiba. Ben öyle bir şey gördüm.
AWP almadım. AWP yok.
Bende var bir tane.
Okey.
Ben long çıksam mı?
Alp arkana drop atabiliyor musun?
Çık çık.
Aa, attım.
Galil at.
Aynen. Keşke flash almasaymışım. Pardon ya.
Yok, problem yok.
Siz B'ye gidin abi. Bizimkiler daha gitsin. 1 B low HP.
Görün.
Düştü mid.
Mesko smoke tut bence.
B yok. B yok. B yok. B yok.
Ne yok dön dön dön.
B yok. Ne kodum seni.
Bir mid, bir mid, bir mid.
C4 alsana abi.
Silah aldı.
Al. Abi seri oynasanıza B'ye.
Mid kapı var.
Bir kapıda bekleyebilirdi.
Oynuyoruz.
Mid kapı, mid kapı. Hala pikliyor.
Aynen.
City gördü beni.
Allah Melih nasıl korkuttun beni.
Siktir git.
Helal.
Verdim sana B13 vitamini.
Ravo gel.
Boost var mı? Boost.
Nasıl geliyorlar zombi gibi amına koyayım.
Aynen aynen aynen.
Çık hadi çık.
Beyler AP kesiyorlar.
Ayağa niye kalkmıyorsun?
Ya gel.
Piklerken dikkat edin.
Abi ayağa niye kalkmıyorsun?
Attım mı flash?
Kapıda hala.
Tünele bakan yok mu?
Görüyorum.
Abi flash atmayın artık.
Bende Galil var ya. Ben gittim Alp.
Smoke attım. Kafana göre kanka. Nereden bakıyor bana onu söyle.
Flash attım ha.
Mid kapıdaydı. Ya bende Galil vardı. Ben gidiyorum üstlerine.
Git git.
Çocuklar win streak'te olduğu için şey yapmıyor ya.
Helal.
Helal Melih.
Diğeri de low HP.
Yukarıda upper.
Beklediği yere bak. T'de sağda.
Vurun onu lan.
T'de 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 T'de.
Helal. Son adam low.
Helal.
Bir tane daha var bir tane. Neyse.
Helal baba.
AP söyledi galiba.
Aynen.
Ne drop'u algı? Drop morok yok. Ne drop'u? Arkadaşlar.
Çocuk ekoydu bu arada ya sondaki.
Birinde AP vardı. Ben bakıyorum gene mi de. Melih BG'si koysana bizimkiler daha zorlasın.
Tamam.
Vereceğim info göre. Mid smoke geldi. Göstermiyorum.
<clears throat> Shift oynayabilirim ben.
Girmene gerek yok. İstediğin gibi oyna çünkü şu an
Bir tane daha, bir tane daha.
B'yi oynamak zorunda değilsin Melih'im.
Helal.
İstediğin gibi oyna.
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Abi gireceğim.
8A yapın amına koyduklarım.
Flash lazım.
B
8A yapın.
Kaçıyor.
boş şu an. B boş.
Yakın hala flash lazım.
B boş.
Gel döndür abi, döndür.
B boş diyor. Attım flash döndü.
2 2 2 2. Hala
Abi 5A yapmışlar değil
Abi.
bakıyor, hala bakıyor.
mi gene? Melih, Melih, Melih. Aman diyeyim. Düşmemeye çalış.
City'deyim.
Tamamdır. Koşuyoruz şu an.
<clears throat> Girin abi.
Lower'a dikkat etsene abi.
Geçer mi Liver?
Bir dakika.
Yani dikkat etsen.
Short'tan atlarsa geçer.
Ses almaya çalışıyorum. Evet, short'tan atlar geçer.
Boş. Kapı smokluyorum ben. Melih inşallah
Let's go.
Tüneli aldım.
vurursun lan. Çok güzel sızmışsın valla.
İnşallah abi.
Ananın ama!
Ne?
<laughs>
Montöre vuracaktım az kalsın.
Yakın Melih solda.
Kuruyorum Melih.
Melih bir tık safe oynasan süper olur Melih.
Ne Melih'te mi adam?
Evet, CT'de adam.
Evet evet Melih'te. Helal be.
Helal oğlum.
Helal lan Melih. AWP aldım.
Attığım molotofu affettirdim beni. <laughs>
Longa koşuyorum ben. Siz B mi? Ya da mid'e mi bakayım? B girseniz mi siz seri?
B'ye cross koyacağım kanka varil atlarsa diye.
Melih al sana AP'yi istersen.
Okey abi.
Var AWP var burada fazladan.
Sonra yere keleş de atabilirsin. Yere keleş de atabilirsin. Bak mid'e, bak mid'e.
Yo yo. Bakıyorum. Bir. Biri gördüm.
Melih bir AWP yok et.
Biri gördüm. Tamam.
Attım yukarıdan flash.
Bir. Hala bir. Geliyor mu sesim?
Sağda.
Short açılıyor, short açılıyor.
2. 3.
Öldü.
Window'dayım. Window'a bakıyorum. Çıkma.
Açılacaklar bak.
66 vurdum. Biri A site.
Öldü window.
Tamam 66 vurdum, bir A site.
Çok güzel, sakin.
C4.
Bekle, yeniliyorum smoke'u.
Hiç bombam yok ha.
Kurdum bak, Windows'a koy, cross koy.
Gel gel Melik gel. Melik gel.
Kara geçiyorum.
Tamam. Tünele bak Can abi.
Tam bende tünel bende.
Tünel.
Tünel geldi.
Lower'da lan.
Piki görüyor musun Piki?
Güzel. Göstermenize gerek yok. Lower'daydım, mid gelebilir. Ne yapıyorsun oğlum, canı yaktın.
Yanmasın abi.
AWP'yi alacaktım lan.
<laughs>
T'de var, koş T'ye.
66 vurdum son adama.
İyi ben attım T'dekine.
Veya dur.
Map dışına. Havuza mı uçtu, bana mı öyle geldi?
Nerede AWP?
Hah.
Ah, kime atayım AWP'yi?
Drop, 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 drop.
Aslında Alp abi bana atsaydın ben mid baksaydım Alp abiye.
Beyler last round hadi.
Çek sen de git şeye.
Bak sen de last zaten yere bir tane de keleş at. Gel mid bakalım ikimiz.
Ve
Flash'ım yok Revo, çık.
Smoke.
Attım ben bir flash, bir tane daha attım.
Ben atıyorum birine.
Pit. Bir pit bir long 2.
Abi ne yapalım?
Abi gelsene short'a.
Düşürmemiz lazım. Short girdik mi hiç?
Yok girdik bir kere. Short gelsene.
Mid sol.
Gördüler.
Tamam gel.
Melih'le koşuyorum.
Düştü.
Öl artık amına koyayım.
Bekle, bekle beni boostlaman lazım. Smoke atacağım.
1B lan galiba bunlar.
Onun üstüne sen boostla.
City, City rotate.
Beyler adamlar hepsi B'ye geldi.
Dur şu, boostla beni.
Öldü Guz.
Aa, Can abi A'yı vurdu.
Boostla beni.
Bekle.
Can abi bomba atın Can abi.
Helal.
Kanka ikisi de long, ikisi de long.
Can abi bomba.
Abi dedim size B'ye dönelim diye. Nerede? Bomba nereye düştü?
Önünde abi.
Aldın mı?
Gel.
Evet.
Aldın aldın aldın.
Mesko al bombayı. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Helal.
O da long tarafındaydı.
Bekle, smokladım kapıyı, öyle geçeceğim.
Döndüm ki. Alp TV ne Alp TV? Alp TV şu an annenle beraber. Bak yayını kapayıp arkada yatağa atacağım onu.
Ayıp.
Window altayım.
Yanlış ya. Tam buradan geldi adam.
Lan nasıl yandı?
Buradan geldi. Bakıyorum kapıdan. Direkt peekleyeyim. Hadi ekmek yeme.
Eline sağlık.
Helal be. Çok güzel beyler.
Go play Mario.
Bak ver.